İnanılmaz oluyor, inanılmaz. Direkten duvar var Beşiktaşlılarda. Mutlu günler sevgili futbol severler. Asist Analiz ekranlarına Karambol'e hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sevgili Doruk Keskin'le birlikte karşınızdayız ve Avrupa futbolunda öne çıkan birkaç maddeyi konuşacağız. Doruk, bu hafta Avrupa futbolunda çok fazla madde öne çıkmadı. Öyle bir garip durum söz konusu. X'ten haberlerimiz var. Paul Pogba'nın 4 yıllık cezasıyla dopingle başlıyoruz.
Hangi kategoriyle başlıyoruz? Doping kategorisiyle. <laughs>
Doping ve amatörce yapılan hareketler. Paul Pogba'nın 4 yıllık bir cezası söz konusu. Yani herhalde <laughs> bu kadar zaten kötü yönetilen, bu kadar git geldi, düş kalklı artık adı her neyse bir kariyere böyle bir final yakışırdı diye düşünüyorum.
Geçmiş olsun diye.
Ben Paul Pogba kadar iyi zamanında izlemekten keyif aldığım, bence oyun içinde de fark yaratan bir oyuncunun kafa olarak futboldan bu kadar sürekli uzak olmasına ve sonuçta da böyle bir final, ben buna final diyorum, bir daha döneceğini artık zannetmiyorum Pogba'nın ya da dönerse de hani çok düşük seviye bir kulüple dönebilir diye tahmin ediyorum.
Düşünmüyorsun tabii.
Ne diyeceksin? 4 yıllık bir ceza dile kolay.
Yani çok üzücü, çok yetenekli bir oyuncuydu gerçekten. Ben de dili geçmiş zaman kullanıyorum. Sen de aynı düşündüğüm için. Hem fizik, hem teknik, hem vizyon açısından çok ayrı bir oyuncuydu. Şimdi baktım da hatırlayamadım ya. 2-3 kere daha benzer doping cezası var. Sorun şu, biraz kariyer yönetimine geliyor sorun abi. Hem Manchester United dönemi bence uzun sürdü, başarısızdı. Özellikle son dönemi. Ayrılmak için biraz beklediğini düşünüyorum. Hem de Juventus'un ikinci dönemi yok zaten. Yani 12 maçta 200 dakika mı öyle bir şey yani. Girmesiyle çıkması bir. Ya bilemiyorum. Muhtemelen daha makul kararlar alabilse, belki daha farklı bir menajerle çalışsa, belki futbol oynamayı biraz daha özellikle son döneminde kariyerin önüne alsa onu bu yaz Euro'nun en büyük favorilerinden biri olan Fransa'nın milli takımında hala merkezde izliyor olacaktık. Ama zaman hızlı geçiyor ve futbolda da biliyorsun bu tarz hani anlık, daha doğrusu geçmişe dair çok bir şey kalmıyor abi. Yani Pogba'nın esamesi bayağıdır okunmuyor. Düşünsene yani Paul Pogba diye oyuncuyu aşağı yukarı 2 senedir işte doping haberi vesaire ya da işte Mino Raiola'nın kaybında falan anıyorsun. Öyle bir hale geldi.
Ya benim zaten o dili geçmiş zaman kullanma sebebim o. Belki bu 4 yıllık ceza işte kitabına uydurulacak ve 2 yıla indirilecek.
Zaten 2 değil miydi?
Ya yine örnek veriyorum, farklı bir mahkeme kararı çıkacak.
İlk başta. Atıyorum diyorsun. Evet. Evet.
İşte kendisini savundu. Saçma bir karar dedi.
2 ay olsun ya.
Doğru.
Anladım ben seni.
Yani hep artık o kadar cepten yedi ki Pogba. Cepte bir şey kalmadı.
Bir de 7-8 yani 8 milyon euro falan Pogba'nın kontratı.
Yani Juventus'a imza attığı para da Juventus'un muhtemelen en çok kazanan oyuncusudur ya da işte 2-3 oyuncusundan biridir.
Yani Vlahovic vardır.
Vlahovic vardır, belki Chiesa vardır.
Ve Rabiot belki pahalıdır diye düşünüyorum ama o.
Onun kadar yok. O da ilginç ya. Rabiot da gerçekten olabilir. Rabiot en pahalısı olabilir. Oradan da bayağı zarar verdi kulübe ama tabii ki en büyük zararı kendisine veriyor. Dediğin doğru. Bitti bu konu gibi. Yani Paul Pogba'yı bir daha ne zaman anarız? İşte 2000'lere damgasını vuran 30 orta saha, Guardian falan öyle bir şey çıkarsa.
Şunu hissetmeye başladım Pogba'dan.
Çıkmaz yani.
Türkiye'de böyle çok zengin slash tanınan diyelim bir iş adamı. Bir yatırım yapıyor ama 2 sene sonra kaçacak. Bir kulübü almış 2 senelik 3 senelik bir yatırım. Orada bir 35'lik Pogba görür gibiyim.
Şey ne dersin? Anelka Ümraniye sportif direktör tarzı direkt tepeden herhangi bir takıma.
Nasıl bir hikaye olur peki? Anelka Sportif Direktörlüğünde <laughs> Anelka Sportif Direktörlüğünde Pogba Türkiye'de coşup Balotelli'nin İtalya milli takımına dönüşü gibi
<laughs> Saçma bir hikaye. Ya olabilir ya. <laughs> Gelebilir yani. Ben sanmıyorum ya bu arada. Bilmiyorum, oynamayacaktır herhalde. Oynamasın yani bu saatten sonra ya da daha doğrusu. Ya para ihtiyacı var mı? Çok sanmıyorum ama gerçi doğru, abisiyle falan onun mevzuları var belki. Maddi çıkarlar için oynamaya devam edebilir. Öyle olursa da sana katılıyorum. Türkiye biliyorsun bu tarz oyuncular için bir cennet.
ve Başkan De Laurentiis bir kez daha Kiss Kiss Radyo'ya çıktı.
Kiss Kiss Radyo Napoli.
Ve şunu söyledi. Osimhen'in kontratıyla alakalı çok fazla bilgi veremem ama bugünden itibaren artık bir serbest kalma maddesi aktive oldu. Doğrudur. Kulüpler ilgileniyorlar ama o serbest kalma maddesi 120 milyonla 130 milyon euro arasında. <laughs> Çünkü biliyorsun farklı iddialar vardı işte 70 mi 70 civarı mı o tarz meblağlar konuşuluyordu ve öyle olduğu takdirde zaten Osimhen'i çeker alırlardı. Peki sence 120-130 bandı gözü kapalı vermelik bir oyuncu mu Osimhen şu an?
Ama 120 ile 130 arası ne mesela başkanım?
Yani bizim için çok para.
Hayır yani şey 126 mı ya? Söylesene başkanım yani 123 mü?
Herhalde.
Kaç yani?
Ya başkan da belki de hatırlamıyor.
<laughs> Aynen.
O telefondaki notlara bakması gerek. Onun yakın gözlüğü takan.
100
O.
Oğluna veriyor değil mi? Hep yanında ya oğlu. Şunu bir okusana oğlum falan diye. Geçen kim açıklama yaptı ya? Abi bugün hafızam çok kötü. Spalletti mi ya? Bak hocanın hakkını yemeyeyim şey diyor. <laughs> Onlar da diyor De Laurentiis sizin hakkınızda konuşmuş diyor. Gazeteci hangisi diyor. Çok vardı. İşte boş boş takılan, arka planda duran, <laughs> sadece maçlara gelip giden hangi De Laurentiis'ten bahsediyorsunuz diye dalga geçmiş.
İzzet Yıldızhan ve Altıoğlu fotoğrafı vardı ya, De Laurentiis'in öyle bir ailesi var. Ben de çok gülüyorum. Bazen böyle hani İtalya rejisi de çok seviyor. İşte Setti, Lotito, Galliani falan.
Evet. Setti de setti ya.
De Laurentiis'in o locası bir gözüküyor. Birbirine aşırı benzeyen 7 tane adam.
<laughs> 7 kişi işte.
Kabus gibi ya.
Ailecek maça getirmiş herkesi. Bu arada ben sana vereyim bilgiyi. Başkana iletelim. 130 milyon euro serbest kalır öncelikle. Bu zaten 2 ay önce falan imzalandı. Hatta sen mi bu örneği verdin ya? Bizim tayfadan basketbol anlatan biri şey dedi işte. Sign and trade kontratı yaptı dedi yani.
Aynen.
Sen, muhtemelen sen demişsindir.
Yani takaslanmak için kulübede iyilik olsun diye, kendisini geliştiren kulübe iyilik olsun diye bir sign and trade kontratı.
İmzaladı gidecek. Bunu ödeyebilecek takımlar var mı? Tabii ki var. Osimhen bu para eder mi? Tabii ki eder. Neden etmesin ki? Şimdi Chelsea transferlerini bir kenara koyalım, tamam mı? Bak Chelsea'yi bir kenara attın. Direkt şeyden örnek verelim. Rasmus Højlund 70 mi? 70-75 gibi bir şeydi. Tam hatırlayamadım ama o civar
Ben de öyle hatırlıyorum. 75 <clears throat> toplam paketti galiba bonusu.
bir şey. Şimdi Rasmus Højlund Serie A'da bir sene iyi iş yapmış, potansiyeli olan, belli yetileri olan bunları ortaya koymuş ve ilerleyebilecek bir oyuncu ki insanlar çok eleştirdi ilk 5-6 ay. Yani burası da yani İngiltere Premier Ligi, biraz vakit vermek lazım. Çocuk geldi son 5-6 maçtır atıyor. Şimdi 70 milyon euro Rasmus Højlund, Victor Osimhen yapılmışı, olmuşu. 20'şer tane atıyor. Ligi almış, şampiyon yapmış.
Şampiyon yaptı.
Şampiyonlar Ligi'nde
Yarı finalin kapısından dönmüş.
hala Barcelona serisi ortasındaysa onun sayesinde.
60 Barcelona'ya.
Yani ligin, bu böyle deyince de insanlar, geçen Alexander Isak şey oynadık abi bir programda. Alexander Isak, Vlahovic, sana da soruyorum, Osimhen. İlhan'la olan programımızda dedim ki yap, oynat, şey yap, oynat, <laughs> yap, devret, oynat, sat, yedek bırak dedik, tamam mı?
Hı. Devret. Çok tehlikeli bir metot.
Vlahovic, Isak, Osimhen. Ben orada Vlahovic sattığım için şey dendi. Bu çocuk futboldan anlamıyor ya. Alexander Isak oynatıyor.
Ben
Hatta neler dendi yani.
Isak'ı satarım ya. Bu üçlü arasında beğen diyor istediğin serbest piyasa abi.
Ben satmıyorum kardeşim kime ne. Teşekkür ederim.
Ben Isak'ı satarım. Ne kadar gidiyor kaleye? Bol bol gidiyor muyuz?
Abi işte ben de o yüzden belki Vlahovic sattım. Nereden biliyorsun?
Bize golador mu lazım yani?
Ya belki de o yüzden sattım. Bunu şu yüzden söyleyeceğim bu arada. İyi kötü olarak değil, şu an ligin bir numaralı santraforu Osimhen. Ya şu an öyle.
Doğru.
Vlahovic 3 sene sonra daha iyi olabilir. Müthiş bir santrafor Vlahovic.
Abi sürekli yanındaki adam değişiyor. Kenan oynuyor, Chiesa oynuyor, Milik oynuyor. Bazen kimse oynamıyor. Çok garip, yalnız kalıyor.
Ya çok haklısın. Çok haklısın.
Kenardan top gelmiyor, cepheden top gelmiyor. Inter kadar bir pozisyon zenginliği içinde ben Vlahovic'in 25 atabileceğini düşünüyorum. Lautaro Martinez'in katiyen hakkını yemiyorum.
Müthiş bir santrafor zaten.
Ben mükemmel bir oyuncu. Bayılıyorum izlemeye. Olağanüstü bir oyun içi katkısı da var bence. O konuda da gitgide ilerlediğini düşünüyorum.
Evet.
Yani sadece atmak değil, attırmak değil, oyun içinde de çok var ama hani Vlahovic'in şu an içinde bulunduğu yapı biraz <clears throat> değerini düşürüyor diye düşünmekteyim.
Evet. Hı hı. Ama Osimhen eder abi. Yani ez cümle Osimhen eder.
Ama güçlü bir cevap vermem gerekirse Isak'ı satıyorum. Osimhen'i oturtuyorum.
Isak da enteresan bir oyuncu.
Ben galiba Vlahovic'le çıkacağım ya. Çok beğeniyorum yani.
Yani olabilir. Belki nationality durumlarından dolayı bunu tercih etmiş olabilirsin ama
Hayır canım. Yani memleketçilik yapmayız. Büyük, büyük futbolcu ama.
bence üçü de müthiş oyuncular. Sonuç olarak abi 130 milyon euro eder. 130 milyon euro ederken de bunu verebilecek takımlar var. Chelsea bunların başında geliyor. Son dönemde yaptığı en saçma sapan En yüksek harcamaların en az saçma sapanı olabilir. Ama onun dışında o parayı verip kim çeker çok bilemiyorum ya. Yani o parayı ödeyecek kim var? Çok emin değilim. Çünkü yani Højlund önüne United'ın böyle bir talebi olmaz. Tottenham'ın böyle bir hamle yapacağını hiç zannetmiyorum. Newcastle'da bahsettiğimiz Alexander Isak var. Önce onu satmaları lazım. Yani Bayern Münih...
Peki bir şey soracağım.
Aa, Paris Saint-Germain var ya.
Paris Saint-Germain'i
Ama Muani şey çekti onlarda. Ramos çekti.
Şimdi Paris Saint-Germain'le ilgili zaten hatta aklımdaki soruyla birleştirerek şöyle bir pas atacağım sana. Real Madrid'de farklı bir yapı, farklı bir hoca, net bir 9, büyük bir 9. Hani Real Madrid 9'unu taşıyabilecek bir oyuncu olarak Osimhen olabilir mi? Mbappe gelecek gibi gözüküyor aslında. Son haberler o yönde.
İkisi daha da iyi olabilir tabii, değil mi?
İşte onu söylüyorum. Yani Mbappe'yi almaya yakın gözüküyorlar. Ha, Mbappe olduğu için konu işte bir yerden Macron girecek, bir yerden annesi girecek, bir yerden Katar Emiri girecek. Bilmiyorum süreç ne olur ama bence bu yaz Real Madrid olacak. İlk defa ben bu kadar gerçek olduğunu düşünüyorum o gündemin. İkisinin birlikte geldiği bir yazda Vinicius, Mbappe, Osimhen <clears throat> heyecanlandırıyor mu seni?
Delirtiyor. Sadece heyecanlandırmıyor.
Çıldırtan aroma mı?
Çıldırtıyor. Ama ikisini aynı yaz çekebileceklerini düşünmüyorum. Bir ama daha Victor Osimhen'in Real Madrid 9'u olabileceğini çok net düşünüyorum. Yani neden olamasın ki, herhangi bir yetisi. İşte bağlantısını biraz geliştirebilir vesaire yani. Abi inanılmaz yırtıcı bir santrafor. Yani şöyle bir santrafor Osimhen. Tek başına rakip üçlü çok biliyorsun Serie A'da oynayan.
Hı hı.
3 stoperi de bayıltabilen bir oyuncu. O zaman sen Vini'nin, işte atıyorum Mbappe'nin, Rodri'nin, Rodrigo'nun bulacağı alanları düşün. Joselu ile buluyorlar şu an. Bir de Osimhen yırtıcılığıyla bu alanları bulacağını düşün.
Abi bazen çok şaşırıyorum. Şimdi Napoli'de biraz daha futbol oynamaya başladı.
Kis kis Napoli.
Gerçi Sassuolo hani bence kafa olarak Salernitana'dan bile daha düşmüş bir takım olabilir. Yani sezonu...
İnatla savunmaya takviye yapmıyorlar 5 senedir be kardeşim. İnatla Ferrari, işte yok kalede Consigli falan filan. Artık yetmedi mi ya?
Yani bence Copacabana plajına git. Ruan Tresoldi'den daha iyi.
Ya mesela.
5 tane futbolcu bulmadan dönersen yani bir daha git sonra Önder Hoca'yla, Önder Özen'le bir daha git.
Abi mesela.
Yani Güney Amerika'yı daha iyi bilen biriyle bir kez daha gitmek gerekiyor.
Hoca Japonya'yı da çok iyi bilir.
Ruan Tresoldi'den bilir. Ben anlamakta güçlük çekiyorum. Sassuolo'da hani para yok desen öyle bir durum da yok. Orta sahada 800 tane adam var.
Ya var ya.
Yani kimin ne oynadığı belli.
Evet abi.
Zaten şuna döndü iş. Aa, Mateus Henrique vardı. Ulan unuttuk. Mateus Henrique ilk 11 oynasın.
Gel 5 maçta sen oyna. <laughs>
Thorstvedt sen 10 numara oyna.
Evet abi.
Thorstvedt hiç gidemiyor 10 numarada. Yani 8'de yine biraz <clears throat> geriden alıp deliyor, pasla derin atıyor falan ama ya bu Sassuolo'yu kim kurdu?
Hiç 10 değil ya.
Düşmanları mı kurdu? Modena mı kurdu bilmiyorum ama
<laughs> Düşecekler mi peki ya?
ben düşeceklerini düşünüyorum.
Ya madem öyle Ranieri.
Düşeceklerini düşünüyorum.
<laughs> Ranieri hocam kalsın ya. Cagliari falan kalsın.
Cagliari çok daha takım ya.
Berardi yine çıkar bir 5 maç 3 gol 4 asist yapar tutar.
Yani en korktuğum şey geçen kadroya yazdılar.
Bir alvar yapar tutar yani.
Muhtemelen kafa kafaya gitseydi bir 15 dakika atacaktı da işte 5'lik 6'lık olunca Berardi'yi de kaldırmak istemedi ama Isınıyordu bayağı, böyle girecek gibi ısınıyordu. Muhtemelen yavaştan dönüş yapar herhalde.
Umarım düşmez ya. Sassuolo düşmeyi hak etmiyor.
Ya hak etmiyor ama hak ediyor abi.
Hak ediyor evet.
Yani yatırım artı kadro gücü hak etmiyor ama bu sene oynadıkları top, bek,
Yapı hak ediyor diyorsun. Yönetim, kadro planlaması hak ediyor bence de.
kaleci,
Abi Consigli hadi artık ya.
felaket.
Consigli'den daha kötü bir kaleci var Serie A'da.
Kim?
Turati mi? Frosinone'nin kalecisi.
<laughs> Ama ona çok inanılmaz top geliyor bu arada.
<laughs> Ya hadi abi Allah aşkına.
Ama şöyle abi bak.
Ya geçen sene Carnesecchi'ye de top geliyordu. Carnesecchi şov yaptı be kardeşim.
Ya Turati'yi şöyle yedirmem. Önünde çok apranti topçular oynuyor. Yani çok genç takım abi Frosinone.
Ya abi, Okoli Mokoli oynuyor. Fena değil. Ruan'dan iyi ya Okoli. Atalanta kiralık.
Doğru bir şey demiyorum. Şimdi Rohan Tresoldi'ye salladık ya 14 milyon euroya Monaco falan.
Neyse ya. Gitsin şey de git. Tamam şeyi de sattılar. O sol beki de sattılar Fransa'ya bir yere.
Ha, Rogerio.
Yok muydu? Onda bir 7-8'e mi bir yere 6 milyona bir yere okuttular.
Ya Sassuolo'daki her oyuncunun piyasası var da izlemekten
15 etmez mi? Maxime Lopez'i verdiler Fiorentina'ya. İtalyan hocam 156 maçta 156 farklı 11 oynatacağım diye arada iki maç oynatıyor.
Maxime Lopez de çok enteresan oyuncu. Mesela Armand Lauriente bayılıyorum.
Ya geçen sene şovdu.
Yani Juventus'u mesela uzun süre tek mağlubiyeti Juventus'un. Tek başına Armand Lauriente yenmişti. Ama bazen hiç yok ya. Hiç yok ya. Bir şifa niyetine bir tane kötü şut at ya. Bir tane top al. Bir çalım at, bir variyet yap, bir şut at diyelim ki buna da vurulmaz yani. Bu topa vurulur mu, böyle mi vurulur diyelim. Onu bile yapmıyor ya.
Abi işin saçmalığı ne biliyor musun?
Sassuolo özel. Geldik Sassuolo özel'e.
İşin saç... Biliyor, İtalya'da Sassuolo bu kadar konuşulmuyordur. İşin saçmalığı ne biliyor musun? Inter sene sonu bittiğinde sadece bu Sassuolo'yu kaybetmiş çıkacak ya muhtemelen. Tek mağlubiyet. Yani namağlup <laughs> mağlubiyetiyle şu Zirzop Dionisi'nin, ki Dionisi kovmakta 3 ila 5 ay geciktiler <laughs> bence.
Ne var?
O Dionisi'nin takımı yapacak. Umarım ya sırf bu yüzden Inter'in işler bittiğinde bir mağlubiyet daha almasını bekliyorum.
Beşiktaş 2002-2003'te çok kötü bir Diyarbakır'a yenilmişti. Golü de eski oyuncusu Sertan Eser'den yemişti. Öyle bir hava alıyorum.
Bir hatırlamıyorum o maç Sassuolo golünü kim attı da.
Inter Sassuolo. Ben de hatırlayamadım.
Eski Inter'li yok zaten Sassuolo'da herhalde.
Yok.
Yeni Inter'li de yok.
Serie A'nın en iyi kalecisi kim? Madem konusunu açtın. Kafaları geçiyorum, büyükleri geçiyorum.
Abi Di Gregorio.
Ya işte bu yüzden Doruk Keskin.
Gregorio.
İşte bu yüzden Doruk Keskin.
Hatta bir fal açayım sana. Ben olsam Juventus yönetiminin yerinde 20 milyonmuş abi. Di Gregorio'yu 20 milyona
Paket.
paketleyip veriyorlarmış. Hemen Szczesny'ye yolları ayırırım. Di Gregorio, Perin. Derim ki iyi olan kaleye geçecek, birbirlerini yerler.
Oynasın.
Di Gregorio Inter altyapısından çıkmış bu arada.
Doğru.
Anlamsız bu bilgiyle yola devam edebiliriz.
Monza zaten bir Lombardiya spor. Yani bir şekilde yolu Inter'den, Atalanta'dan, Milan'dan.
Biraz Başakşehir gibi biraz.
Hangi yönüyle?
Yani işte böyle büyük takımda hani İstanbul takımı gibi düşün. Hani oradan koparsın. İşte Milano'ya yakınım, hala Milano'dayım gibi.
Anladım. Evi değiştirmiyor.
Gagliardini, Ayhan D'Ambrosio. Vardır bir iki tane daha Milan'da falan.
Peki Galliani Monza kurucu belediye başkanı mı?
Colombo.
Başakşehir deyince aklıma Biliyorsun ilçenin kuruluş hikayesi özeldir.
Biraz 5 sene daha var. Bilmiyorum, olabilir. Biliyorsun şeyde Fatih Karagümrük'tür.
Berlusconi ölünce Galliani'nin nasıl bir sosyal hayatı var acaba?
Fatih Karagümrük mü Monza'ydı ya?
Acaba nasıl bir sosyal hayatı oldu Galliani'nin?
Berlusconi ölünce.
Hani 5 senelik, 10 senelik değil böyle 60 senelik.
Galliani mi? Ha, ben Gagliardini diyorsun sanıyorum ya.
Hayır hayır.
Galliani'ymiş. Üzülmüştür. Çok üzülmüştür çünkü aralarının çok iyi olduğunu biliyorum. <laughs> Kendisi de söylüyor.
Ben el ele maç izleyen ilk kulüp başkanı ve onursal başkanı olabilir.
Gülme oğlum. Yani ben Galliani'nin yanında maçı izleyen hanımefendi, bilmiyorum eşi mi sevgilisi mi falan ama gerçekten kadın.
Lütfen dikkatli konuş.
Abi bir şey diyorum.
Senede 3 kere İtalya'ya giden biri olarak.
<laughs> Evet, bilmiyorum yani. Ama çok sıkılıyor ya.
Çok mu?
Çok sıkılıyor bence. Hani ne işin var burada?
Fatih Hoca ile arası çok kötü olan Fiorentina başkanı Cecchi Gori miydi?
Olabilir.
Onun Hırvat bir eşi vardı. Bu arada adamın adını bilmiyorum ama eşinin Hırvat ve model olduğunu çok iyi biliyorum.
<laughs>
O çok sıkılgan görüntülerle maç izlerdi.
Senin futbola karşı detayları olan hakimiyetin, önemin.
İtalya konuşmaya bu arada La Gazzetta dello Sport gibi başlayıp Berlusconi'nin medya setleri gibi bitirdik.
Evet. Evet. 3-5 sene önce şeye gelmişti ya, İstanbul Film Festivali'ne gelmişti. Çok iyi filmdi.
Gider misin İstanbul Film Festivali'ne?
Giderdim ya zamanında biletler 20 lirayken. 15-20 lirayken giderdim.
20 liraya şu an ne var bilmiyorum ama 20 milyon euroya Di Gregorio olduğunu sayende çok iyi biliyorum sevgili Doruk Keskin.
Para birleştirip alsak keşke.
Kvaratskhelia kontratı uzatır mı? Hızlı sorularla devam edeceğim.
Uzatmak için elinden geleni yapıyor yönetim şey. Ama yok Arabistan'dan teklif var falan diyor. Abi sen De Laurentiis Arabistan teklifiyle kandırabileceğini mi zannediyorsun ya?
<laughs> İyi git der bu arada.
İyi git der kardeşim yani. Uzatır. Daha iyi bir teklif alamaz şu an.
Ben bir yerden böyle Barcelona'dan çıkacak hissiyatına çok sahibim Kvaratskhelia.
Yok ya. Bence bu yazı net Napoli'de devam eder. Öyle istediği bir teklif alabileceğini sanmıyorum bu yaz.
Sen bu arada çok Barcelona'da anlattın. O stadyumun atmosferi bence bir iç saha atmosferi de değil. Şampiyonlar Ligi'nde bir sürpriz olur mu? Yani Napoli için sezonun artık böyle %150'sini verecekleri bir nokta ve fena da gelmiyorlar. Yani Osimhen moralli, Politano çok iyi, Kvaratskhelia bence sezonun en iyi bölümünde.
Evet.
Anguissa çok iyi canlandı. Orada bir şey çıkar mı?
Aslında bu işte biraz Osimhen'e yazıyor ya Ali. Yani bence o sahaya çıktığında en tahmin edilemez oyuncu gerçekten Victor Osimhen. Evet, Barcelona'nın kümülatife daha kaliteli bir kadrosu var. Orta sahası çok daha iyi. İlkay çok formda. Lewandowski 2024 yılı itibariyle çok eleştirmişti bu sezon başında. Gayet formda. 9-10 gol attı bu sene. Falan filan yani daha iyi bir kadrosu var Barcelona'nın ama işte en sıyrılan isim bence Victor Osimhen. Ben yarım adım Barcelona önde görüyorum. Hem içeride oynadıkları için hem de total kadronun daha iyi olduğu için. Ama Barcelona şöyle bir takım yani. Bir şekil gol yiyorlar abi. Yani bu <laughs> konuda yani hiçbir şey yapamazsın.
Becerikliler.
Yani bir şekil gol yiyor. Yani normalde Barcelona'nın atmasını beklediğimiz golleri Barcelona yerken görüyoruz bu sene. Ben karşılıklı gol ve bol heyecan bekliyorum. Neden olmasın? Maç uzatmaya da gidebilir. 2-2 falan uzatmaya gidebilir. Şey yapar mıyız?
Evet, makul bir.
2-2 uzatmaya giderse buraya alıp Ben demiştim ya falan köşesi yapar mıyız?
Alırız. Alırız. Doruk Keskin Yazarlar Kulübü.
<laughs> Yazarlar arkadaşı Sevilay Gülsün. Şunu bir oku ya, şu çok iyiymiş.
Ve müthiş bir pop haberle bırakıyoruz. Şimdi Union Berlin'de, ki senin çok sevdiğin bir kulüp. O anlamda bir geçmiş olsun da dileyim sana.
Tabii ki.
Bir takım yemeği tertip etmişler. Takım barbeküsü de olabilir. Belki eşler de gelmiş olabilir.
Tabii olabilir. Belki tatlı yemeğe gitmişler.
Bilemiyoruz. Kevin Volland bir Patek Philippe saati varmış. 180 bin euro değerinde ve 16 yaşındaki bir çocuk tarafından bu çalınmış. Yemeğin sonunda olması itibariyle acaba hani düşürmüş mü bir şey de olabilir diye tahmin ediyorum. Neyse, özetle takım arkadaşı Jerome Roussillon çocuğu kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor ve saati geri almayı başarıyor. Aklıma hemen Mesut Özil'e saldırmaya çalışan gaspçıya karşı Kolashinac'ın çıplak elle onlara saldıran adamı kovaladığı o anlar geldi.
Abi Roussillon biliyorsun yani aslında bir kanat beki ve hızlı bir <laughs> oyuncudur. Burada da bütün yetilerini sahadan ziyade restoran önünde göstermeyi tercih etmiş. Başarılı da olmuş. Kendisini kutluyoruz. Tabii korkunç bir olay. Ben olsam 180 bin euro. Volland'ın kontratı ne kadardır ya?
Şimdi onu soracaktım sana.
Düşer misin ya peşine? Bak gerçekten düşmeyebilirim biliyor musun?
Bunun rayici nedir? Mesela 180 bin euroluk ben saatini kurtardım.
Şeyden düşmem. Hani korkarsın abi sonuçta. Yani bilmiyorum çocuk 16 yaşında bir şey var mıydı yok muydu? Yaşından da bağımsız sonuçta gasp yani belki bir zarar göreceksin gibi düşünüp ben arkasından gitmem.
Elbette.
Korkak mıyım ya ben?
Yok. Ya bence birçok kişi gitmez. Hatta gitmemeli de denebilir. Evet, böyle tatsız bir hadise. Yani çok fazla
Abi çok olmuyor mu ya? Çok pardon da mesela Leandro Paredes Juventus'a gelme sebebi, Juventus'a mı Roma'ya mı? Ya İtalya'ya gelme sebebi galiba ilk Juventus'a geldiği için bu açıklamayı o zaman yaptı. Abi Paris Saint-Germain'de biliyorsun devamlı olarak oyuncuların evlerine hırsız giriyor.
sürekli, evet.
Sürekli olarak Paris'te bu yaşanıyor. Bundan rahatsızlık duyduğu için Paris'ten ayrılmak istediğini açıklamıştı. Ya bu çok oluyor futbolculara. Birçoğunun direkt olarak evine giriyorlar.
Ve ailesi rehin alınan.
Evet abi. Çok korkunç, çok korkunç.
Çok enteresan. Ben Avrupa'da oyuncular nerede yaşıyor merak ediyorum. Çünkü mesela Türkiye'de hiç duymadım. Şimdi Suudi Arabistan'da 2 yıldır çok üst düzey futbolcular var. Hiç duymadım neredeyse böyle bir olay. Hani ben mi kaçırıyorum, biz mi algıda seçicilik yapıyoruz ama özellikle Paris Saint-Germain, Fransız ekipleri.
Paris'te çok oluyor. Evet. <clears throat> Cidden Paris, Donnarumma'ya da oldu yanılmıyorsam. Yani tatsız.
Evet, enteresan bir haber olduğu için, ya biliyorsun ana haberler kapatılırken olur zaten böyle köpekle kedinin dostluğu ya da bu tarz haberler.
Valla ben 4'te 3'ü böyle olan haberler görüyorum ya artık.
Biraz da eleştiri diyoruz. Biraz da medya okuryazarlığı.
Ben bir şey demiyorum ya.
Bir şey demiyoruz.
Hoşça kal.
Ağzına sağlık Doruk Keskin.
Senin de abi.
Umarız gelecek hafta Daha fazla Avrupa futbolunda, futbola dair hadise olur.
Lazio Bayern Münih'i eler mi?
Ben artık bu konuda konuşmayacağım çünkü rezil olduk. Geçen hafta rezil olduk. Tuchel denen adamı
Abi ne diyelim yani, Lazio mu eler deseydik?
ya demedik zaten. Hala da Lazio'nun ben izledim.
Lazio Fiorentina maçını seyrettin mi bu hafta?
Felaket.
Ya gerçekten olacak şey değil ya.
Yani Lazio'nun ben yine de elenmeyi başaracağını düşünüyorum ama yani Tuchel de hak ediyor. Tuchel de çoktan hak ediyordu. Ve programımıza da noktayı koyuyoruz. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. İnanılmaz oluyor, inanılmaz. Direkten duvarlar Beşiktaşlılardan.